Merhaba arkadaşlar, Asalet ve Tarih kanalına hoş geldiniz. Bu video ile yeni bir seriye başlayacağız. Milli tarihimizde aslında çok önemli bir yeri olması gereken bir karakterin hayatını işleyeceğiz ki söz konusu bu adam İstanbul'un fethine giden yolu açmış ve imparatorluğu uçurumun kenarından kurtarmış bir adam. Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci Murat'tan bahsediyorum arkadaşlar. Büyük zaferlerine rağmen göz ardı edilmiş bir kahraman aslında kendisi. Biz de bu serimiz ile onu yad edeceğiz. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve diğer videolarımıza göz atın. İyi seyirler. Sultan ikinci Murat, bin dört yüz dört senesinde birinci Mehmet'in çocuğu olarak Amasya'da dünyaya geldi. Gelecekte onu nelerin beklediğinden habersiz ilk yılları barış ve sükunetiyle burada geçti. bin dört yüz on yılında babası Çelebi Mehmet ile Bursa'ya geldi ve burada saray eğitimini almaya başladı. Sultan Murat, zekası ve yetenekleriyle hocalarının gözüne girmeyi başardı. Ve bin beş yüz on dörtte Amasya'da bulunan ve devletin doğu sınırlarında olması dolayısıyla büyük stratejik önemi olan Rum ve Danışmendi eyaleti valisi olarak görevlendirildi. Göreve geldiğinde yaşı daha on birdi. Murat daha çocuktu ama kaderi ona yaşından dolayı merhamet etmeyecekti. Aldığı eğitimlerde gösterdiği kalite onu sadece iyi bir sultan değil, aynı zamanda çok da kudretli bir mareşal yapacaktı. bin dört yüz on altıda İzmir ve Saruhan'da çıkan isyanların bastırılmasında önemli payı vardı. bin dört yüz on sekizde ise Çandaroğullarından Samsun'u aldı ve yaşına rağmen büyük başarı ve olgunluk sergiledi. Şehzadenin genç yaşına rağmen bu başarıları devletin yüksek kesimlerinde takdir ile karşılandı ve askerler arasında onun ismi zikredilmeye başlandı. Genç şehzade tahta çıkacağı güne kadar Amasya'da görevine devam etti. Şehrin kültürel ve ekonomik olarak kalkınmasını sağladı. Burada hayalleri vardı ama kaderi ona bu fırsatı sunmayacaktı. bin dört yüz yirmi birde onu derinden sarsacak bir haber aldı. Babası birinci Mehmet bir av kazasında ağır yaralanmış ve vefat etmişti. Babası vasiyetinde onun tahta layık olduğunu belirtmişti. Ama Murat henüz hazır değildi. Daha on yedi yaşındaydı. Lakin kaderinden kaçamazdı. Bursa'ya, babasının sarayına gitti ve on yedi yaşında her anlamda derinden sarsılmakta olan bir devletin başına geçti. Osmanlı Devleti Timur ile savaşında büyük yara almış ve parçalanmıştı. Uzun bir savaş döneminden sonra Çelebi Mehmet devletin topraklarını yeniden birleştirdi. Lakin Ankara Savaşı'nda alınan yara bir türlü kapanmıyordu.
Balkanlardaki Macar tehlikesi gün geçtikçe artıyordu. Lehler silahlanıyor, Sırplar fırsat kolluyordu. Osmanlı'nın Anadolu'daki rakipleri artık Osmanlı'nın eski gücünde olmadığını konuşuyor. Bizans, Osmanlı topraklarının tam ortasında bir paslı çivi gibi devleti zehirliyordu. Genç Sultan bütün bunların bilincindeydi. Genç Sultan'ın saltanatının ilk üç yılı adeta kelle koltukta geçti. Sultan Mehmet, oğlu Murat tahta geçmeden önce diğer üç oğlu olan Şehzade Mustafa, Yusuf ve Mahmut'u abileri siyaseten onları katletmesin diye Bizans İmparatorluğu ile anlaşarak korunaklı bir şekilde yaşamaları için onları İstanbul'a gönderdi. Ama Bizans'ın onlar için farklı fikirleri vardı. Sultan Mehmet'in ölümüyle Bizans harekete geçti. Limni'de gözaltında tutulan Murat'ın amcası Mustafa Çelebi'yi Gelibolu'yu Bizans'a vermesi karşılığında serbest bıraktı. Bizans onu meşru padişah kabul edip askeri filo ile Limni'den Rumeli'ye geçirdi. Burada boş durmayan Mustafa Çelebi ilk olarak İzmiroğlu Cüneyt Bey'i yana çekti, ardından yerel beyleri de ikna ederek Rumeli Beylerbeyi'ni arkasına aldı. İkinci Murat'ın veziri azamı olan Amasyalı Beyazıt Paşa, Edirne'deki orduyla Mustafa Çelebi'nin yeni topladığı orduya karşı yola çıktı. Yapılan Sazlıdere Muharebesi sonucunda Sadrazam'ın ordusunun büyük bir kısmı taraf değiştirdi ve ikinci Murat'ın veziri azamı teslim olmak zorunda kaldı. İzmiroğlu Cüneyt Bey'in ısrarı üzerine Mustafa Çelebi esir aldığı Amasyalı Beyazıt Paşa'yı idam ettirdi. Mustafa Çelebi'yi ikinci başkent olan Edirne halkı tezahüratlarla karşıladı. Mustafa Çelebi Edirne'de hükümdarlığını ilan edip kendi adına hutbe okutup sikke bastırdı. Padişah gibi hareket eden ve rehavete kapılan Mustafa Çelebi sonunu getirecek olan ilk siyasi hatasını yaptı. Ve Bizans'a söz verdiği Gelibolu'yu vermedi. Böylelikle ilk ve en güçlü destekçisini kaybetti. Ardından on yedi bin kişilik Rumeli asıllı ordusu ile Cenova'dan yardım alarak Anadolu'ya geçti. Anadolu'ya geçip Bursa'yı kuşattığı sırada ikinci sıkıntı patlak verdi. Ordusu Anadolu'da savaşmak istemiyordu. Ayrıca bunun üstüne genç Sultan Murat'ın onun bir sahtekar olduğu ve Yıldırım Beyazıt'ın oğlu olmadığına dair Anadolu'ya yaydığı propaganda tuttu ve Mustafa'nın ordusuna kadar geldi. Zaten savaşmak istemeyen asker bu haber ile ordudan firar etmeye başladı. Rüzgar yön değiştirmişti. Ardından Sultan Murat tarafından kendisine İzmir ve Aydın Beyliği teklif edilen İzmiroğlu Cüneyt Bey de bu teklifi kabul edip yandaşlarıyla Mustafa Çelebi'nin ordusundan ayrıldı. Mustafa Çelebi ordusundan kalanlarla geri çekilirken Ulubat civarında bir köprüde Hacı İvaz Paşa'nın birliğiyle tutuştuğu çarpışmada büyük zararlar aldı. Rüzgarın yönü artık değişmişti ve Asi Şehzade dostlarını bir bir kaybetmeye başlamışken genç sultan kılıcını kınından çıkarmadan kendinden emin bir biçimde zafere doğru ilerliyordu. Yenilgiye uğrayan Mustafa Çelebi Bizans'ı ikna etmeye çalıştı. Fakat çabalarında başarılı olamadı. Edirne'ye geçtikten sonra bir takım teşebbüsleri olsa da tutunamadı ve devlet hazinesini aldıktan sonra kaçtı. Lakin firari hayatı çok uzun sürmedi, yakalandı ve ibreti alem için Edirne Kalesi'nde sallandırıldı.